Evet, Muhammed Arif ve Hamza.
Hocam, hocam siklet şeyi var hocam, Hamza'da ağırlığı var hocam. Oo.
on dokuz Şubat iki bin yirmi iki.
Arif öldü Arif. Hocam ben Hamza'yı en az...
Evet, o döndü döndü oldu.
Hocam değmedi hocam.
İşte dönmeyecekti ya, neyse tamam, hadi bir daha devam edin hadi bakalım.
Ya Arif ağlama. Arif vurma. Arif demirdi.
Tamam ye.
Gel.
Muhammed Ali, üzme bu kadar kendini, sonra verirsin.
Çok ama. Hadi.
Bu hafta bir eksin oldu, o kadar bir şey olmaz.
Hadi siz de kazanan ben yapıyor.
Ya hak.
Kazanan ben yap hadi.
Yavaş yavaş, kafaya boyun yok.
Hocam olsun ya.
Boyun yok.
Hadi kazanan ben yap hadi.
Ha, hadi.
Hadi faul yap.
Ona göre versin.
Abdülkadir. Abdülkadir faul yap faul.
Faal yapayım hocam. Oğlum bu da şöyle. Arif bu da şöyle.
Abi öyle bir şey varsın lan sen.
Oğlum bir yerin olur lan.
Evet, hafızlık böyle bir şey.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz la?
Eğlence ve hüzün bir arada.
Abdülkadir şöyle duruyor.
Hocam ya.
Kazanan ben yapacak ha, ona göre yapın.
Hamza bir rövanş istiyor senden.
Hocam ben.
Tamam.
Hadi ha.
Tek hamle.
Hadi çok güzel.
Hocam bir şey daha.
Abdülkadir şöyle yürüyor.
Bir şey daha
E ver hadi aşağıda çalış git bir de o zaman tane tane çalış biraz daha.
Yan sınıfa gitsin hocam. Veya dışarı çıksın hocam. Oğlum hocam bu da yok beraber hocam bunlar.
Gel lan.
Abdülkadir.
Evet, Abdülkadir, Ömer Faruk.
Abdülkadir şöyle.
Hocam bir dakika.
Tam birbirinizin dengiymişsiniz ha.
Dur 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 bekle bekle.
Şş, Hamza oynama, çekil.
Bir, iki, üç başla.
Hamza çekil.
Hocam bunlar hiç durmuyorlar.
Şşt.
Hocam, hocam kay hocam kaybeden ben yapsın hocam.
Ömer o tahtayı çok güzel kullanacaktın. Abdülkadir'e bir elinde direkt kafasına çökecekti.
Kaybeden ben yapsın, kazanan Hamza'yla.
Öyle mi?
Tamam.
Hamza elleme.
Yani ben sınıfın şampiyonu olarak.
Hocam.
Hocam dışarı var mı hocam?
He?
Dışarı. Yok yok.
Çıkarmak var mı hocam?
Dışarı yok.
Çıkarmak kalsın hocam.
Hocam çıkarmak var mı?
Hadi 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 Ömer yat Ömer yat.
Yok yok.
Abdülkadir
Sırtı yere gelen yenilmiştir.
Hocam Abdülkadir şöyle yapıyor hocam. Abi şöyle yap.
Ama
Ama hocam bunlar bir şey yapmıyorlar ki hocam ya. Hocam P S'den de P S'den de yenilmişsiniz hocam.
Dans edelim.
Peseden de yenilmiştir.
Evet P S'den yenilmiştir. Hadi hadi.
Gel bakayım.
Hamza. Hamza.
Ömer, Ömer tut bacağından kaldır direkt yatır.
Ben öyle yapamıyorum.
He hadi kaldır. Bana vereyim sen direkt bana. Direkt beni.
Gel gel Abdülkadir.
Tutayım hadi. Ya yürü git.
Gel hadi. Hadi yeniliyorsun.
Ömer, Ömer, Ömer bacağından tut kaldır, bacağından tut kaldır, bacağından tut kaldır.
Yaparsın yaparsın.
Hadi ya.
Bacağından tut.
Boyun boyun boyun. Hocam direkt.
Faul hocam, faul.
Hocam elim çarptı.
Faul.
Ömer.
Faul faul.
Faul
Elim çarptı hocam.
Faul pozisyonu.
Yavaş.
Hocam orası.
Çekilin yavrum, çekilin.
Hocam faul faul.
Pozisyonu.
Hocam faul pozisyonu.
Hocam yanlış.
Evet, son yirmi saniye, hadi devam.
Ömer faul pozisyonu.
Ya beraberlik ya.
Ömer bacağından tut kaldır, bacağından tut kaldır.
Hocam faul pozisyonu.
Bacağından tut.
Şşt, siz karışmayın.
Ben taktik veriyorum.
Faul pozisyonu. Hamza faul pozisyonu.
<laughs> Hadi Ömer, hadi. Hocam yere yatın kaz yatan kazansın hocam ya. Bunlardan bir şey yok.
Bundan sonra Abdülkadir'i ben yapıyorum. Hatta Ömer'le.
Muhammed Ali sen de güreş yap, boş ver. Pazartesi halledersin inşallah.
Hadi. Hadi lan.
Hocam belim.
Bitti hocam, yirmi saniye bitti. Çoktan bitti yirmi saniye. Ya bunlar kavgaya döndü bırak bırak.
Evet. Hamza sen karışma Hamza. Sen işine bak.
Tamam ben karışmıyorum hocam. Tamam.
Hocam kapattı.
Evet, beraber.